Yapıyoruz? Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta hesap çekilişi yine yapıyoruz arkadaşlar. O hesap gitti çıkmıştı. Şu an hesabın içindeyiz. Hesapta şunlar var. Yani bunlar tabi herkeste olur. Sadece göstereyim dedim. Haydut koldu var. Fazla bir şey yok ama yine de. Yine aynı şeyleri yapmalısınız. Açıklamadan yok. Açıklamadaki kanalları gösterdim zaten. Onlar olmuştursunuz arkadaşlar. Bir, videoyu beğenmek. İki, kanala abone olmak. Üç, neydi? Bu videoyu paylaşın. Paylaşabiliyorsunuz. Paylaşın. Primo'nun aksesuarı var. Büyücü Barley. Sonra bunu var. Rico, Daryl, herkeste olan Carl, Jackie, şunlar iyi, Piper iyi. Bir de Nani 22 rank yapmış ve aksesuarı var. Bence çok iyi ya. O zaman çıkalım mı şu kulüpten? Hadi. Sen ne yaptın? Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla, hatta 4700 kupa. Biraz da bakalım hesaba. Profesör de bayağı ilerledi. Evet. Tamam, bu videonun sonuna geldim. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Pardon. Görüşürüz.